Merhaba dostlar, bugün size Rocket League'in yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Uras Uzaklar'dan Uras'cığım hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Arkadaşlar bugün gerçekten inanılmaz bir şey yapacağız. Birazdan size göstereceğiz. Eğer bu arada daha fazla Rocket League'in gelmesine önceki Rocket League videosu izlemesi sağ olsun. İzin arkadaşlar. Bu arada Uras'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Videonun başına ekleyeceğim. Oradan abone olabilirsiniz. Şimdi efsane bir şey yapacağız dedik. Ne yapacağız bugün kanka?
Kanka bugün İnanılmaz Aile arabasını alacağız. Ama önce Enes alacak, sonra ben alacağım kendi kanalımda. Aynı videoyu bana da çekeceğiz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Evet. Enes sen al kanka şimdi.
Arkadaşlar bu arada dünkü Rocket League videomu izleyin. Orada size sözünü vermiştim. Eğer o video çok beğenirse arkadaşlar size inanılmaz arabasını alacağımı söylemiştim. Ve şimdi artık hazırsanız arabayı almaya başlıyorum. 2300 kaydım var.
Bu evet, bu videoya 50 like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Hazırsanız açıyorum. 3, 2, 1 açıyorum.
Bismillah.
Ve aldım.
Vay.
Şimdi kullan diyoruz.
Oo kanka hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi kullan diyoruz.
Bakalım.
Tamam diyoruz.
Kanka çok heyecanlıyım valla.
Bakalım arabamız nasıl oldu. Oo!
Bakayım kanka. Vay abi çok iyi.
Evet.
Oha.
Ya ben bu kadarını gerçekten beklemiyordum.
Kanka arkadaşlar şeyi de göster. Frozone'lusunu da göster. Lastiğini de kullan aynı zamanda.
Evet arkadaşlar şöyle bir de Prozonusu da var.
Lastik arabanın aynı lastiği değil mi?
Aynı. Evet, lastiği aynı. Ha, lastiği de şu.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar lastiği de şu. Craven Beetle diye geçiyor. Ben bunu kullanacağım.
Evet. Of çok iyi oldu lan.
Kanka sen hangisini kullanayım?
Ay. Kanka valla ikisi de çok iyi bence.
Prozone kullanayım yoksa bunu mu?
Hangisini istersen ben sana bırakayım.
O zaman ben Prozone kullanıyorum bu bölümde.
Tamam. Benim bölümde de normali kullanırız.
Evet.
Evet, o zaman şimdi geçelim. O da bendeydi galiba. Aynen. Kanka bir şey diyeyim mi? Araba çok iyi ya.
Evet.
Valla ben de alacağım arkadaşlar bu arada. Aynı arabayı.
Ütopya Kulesi. Hadi bakalım şimdi bu arabada ilk deneyimi yaşayacağız.
Hadi bismillah. Evet. Daha ısınmadık arkadaşlar. İlk defa oynayacağız bugün.
Hadi Allah bismillah.
Hadi. Valla bu arabayla Enes'ten gol bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Gol atar yani.
Ha, ya rakip attı.
Allah. Ah be. Rakip bu arada iyi oynuyor. Enes. Dikkatli olmamız lazım. Oha nasıl attı?
Kanka bize her bölüm iyi rakipler çıkıyor ya.
Valla ama galibiyet almıştık sanki seninle öyle hatırlıyorum.
Evet.
Haydi abi. Frozone geliyor. Aha.
Oo vurdum.
Eyvah. Haydi Frozone. At buzlarını. <laughs> Ve gol.
Helal olsun kanka.
Kanka. Frozone Enes baba. <laughs> Kanka ara.
Kanka yalnız o müziği değişti. Ben geçen bir tape yedim.
Kanka onu senin kısman lazım ayarlarda. Onu kendin kıs, tamam mı? Şimdi 2 dakika durdur. Müzik seslerini kapatabiliyorsun.
Ha.
Gol müzik sesi var bak ayarlarda. Onu kapat Enes.
İşte ya. Aha.
Ve gol mü? Gol.
Yine bir gol geldi.
Kanka 2 dakika.
Emre Uras'tan.
Aynen.
Vay. Adam yine Rocket League procusu.
Eyvallah. Arkadaşlar Enes'in arabayı 10 üzerinden puanlayın bakalım. Valla siz,
Tabii şu an bu arabaya daha ısınamadım. Yeni aldığımız için.
evet, sizler için aldı arkadaşlar. Sözünü tuttu. Siz de Enes'i kırmayıp bir like bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum.
Aha.
Haydi Enes. Isınacak yani Enes. Daha yeni çünkü arabayı aldı. Dediği gibi.
Vurdum.
Aha vur Enes.
Ya gözünü seveyim.
Tamam sıkıntı yok kanka. Devam devam devam. Moral bozmak yok ben. Aha. Dikkatli olalım.
Vurdum.
Hayır. Aha direkt. Hadi kankam sendeyiz.
Ya yetişemedim.
Ah adam da ıskalıyor. Tamam sorun yok. Süper. Kanka içeride bekle, ben orta açacağım sana.
Tamam. Ya oğlum ne vuruyorsun lan?
Hazır mısın? Kim vurdu kanka? Bu kırmızılı mı? Pembeli mi?
Valla bilmiyorum kim vurduysa. Allah bey kim vurdu? <laughs>
Ah. <laughs> Hadi kanka haydi Enes baba haydi. Aha adamlar çok iyi oynuyor lan.
Adamlar çok iyi oynuyor.
Yukarıda.
Şu an Hayvan bir de Finn McRocket.
<laughs> Enes ya. Bay inanılmaz oldu Enes. Yok Bay Frozone. Frozone ismi de filmde Lucius Fest diye geçiyor.
Forza arabası ama bildiğin şey ya. Finn McRocket arabası. Arabalar 2'deki.
Kanka valla araba var ya yani o kadar iyi duruyor ki videoda göreceksin. Aman dikkat. Enes vur. Ah be.
Ya vuramadım.
Haydi Enes baba haydi. Aha süper. Ah be.
Aa, rakip attı. Olsun, biz öndeyiz.
Ama öndeyiz. Aynen. Kanka araba hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Araba bir kere çok güzel ama daha ısınamadım işte. Daha fazla bu araba oynasam.
Zor mu oynaması? Çünkü ben de alacağım da. Oynaması zor mu?
Ama oynaması güzel bu arabayla. En azından keyifli.
Kanka biraz sanki alçak kalıyor sanki ama alışılır ya.
Alçak boyutta işte yani.
Vurması biraz zor sanki.
Evet evet.
Ama dediğin gibi alışınca hallolur her şey. Aha süper Enes. Ah be. Enes baba patlattı bam diye ya. Bam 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 yaptı. Kurtardım. Ah be.
Ya yine gol yedik.
Kanka kurtarmıştım da olmadı ya. Baksana. Ah Allah. Durum 3-3 arkadaşlar. Biliyorsunuz Enes de çok seviyor İnanılmaz Aile'yi. Aynı şekilde ben de hayranıyız. O yüzden aldık aslında bir nevi. Değil mi kanka? Enes. Enes sesim geliyor mu?
Geliyor kanka, valla şu an oyuna daldım.
Ha ben de diyorum niye cevap vermiyor bu çocuk? Şey diyorum ikimiz de hani çok seviyoruz bu animasyonu. Onun için aldık aslında.
Evet evet.
Yani Enes'in de en sevdiği animasyonlarından birisi. Belki de birinci sırada da olabilir.
Ya Disney Pixar'ın bütün filmleri çok iyi.
Aha
Sadece İnanılmaz Aile de değil.
kanka evet. Ama
Bütün filmleri çok iyi.
İnanılmaz Aile'yi çok severim yani. Çok eski bir seridir.
Evet. Şimdi üçüncüsünü de merakla bekliyoruz ya.
Kanka gelecek mi üçüncüsü?
Kanka gelecek vallahi yani.
Harbi mi?
Evet.
Ne zaman gelir tahminen? Eyvah!
Ben kim
Hayır ya. Son dakika ya.
yine gol yiyoruz ya. Kaybediyoruz. Şimdi 2026'da oyuncu hikayesi 5. O da galiba 2026'da geliyor yani.
Hayır.
Ha patlattı mı? Nasıl attı ya? Adamı patlattım nasıl? Ha, anladım.
Kanka içinden geçti ya.
Direkt içinden geçti adam. Ama patlattım yere.
Aynen.
Rakip kazandı.
Evet. Bir maç.
Bu arada ben de kupa kazandım arkadaşlar.
Vay. Kanka menü atalım. Tekrar diğer maça geçiyorum.
2 vs 2 mi yapıyoruz gene?
Aynen öyle Enes.
Bu sefer bu arabayla yapacağım. Evet. Manfield. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer de bu arabayla kullanacağım.
Oo bakalım.
Forza'dan sonra ikinci maçta bunu oynayacağız.
Kanka arabanın hani şey çok iyi. İki tane çıkartma vermesi çok iyi. Hatta üç tane veriyor galiba.
Aynı öyle.
Üç tane ayrı şeyi var.
Diğer ekibi niye bulmadı?
İmkan sunuyor yani. Bakalım geliyor da şimdi.
Geldi.
Geldi. Hadi bismillah Enes. Bunu kazanalım.
Evet. Bir.
Hadi Enes. Ben gol bekliyorum kanka senden açıkçası. Kurtardım. Hadi Enes. Aha.
Oo!
Enes asist yaptı.
Az kalsın. Oo, güzel asist.
Vallahi helal olsun. Enes'in asistini izleyelim. Bakın topu havaya attı. Bana da vurmak kaldı.
Yalnız bu inanılmaz aile arabasıyla ilk asistim oluyor.
Kanka valla süper ya. Yani diyecek başka bir şey yok.
Ama bir gol atamıyorum ki.
Başka zaten
Adamlar izin vermiyor bana.
bu arabayı alman şöyle iyi oldu Enes. Başka zaten Pixar arabası var mı bilmiyorum. Yani Disney Pixar'dan yani düşünüyorum filmlerde.
Arabalardan belki gelir işte.
Evet.
Geliyor o da. Onun haricinde zaten çok araba yok şeylerden. Animasyon.
Bak yakında Rocket League Arabalar filminden de bekliyorum.
Aha. Ah be Enes atıyordu az kalsın. Kanka arabalar geliyor zaten böyle düzenli olarak. Zaten görüyorsunuz sen sürekli. Haydi Enes'im bunu kazanalım artık.
Aferin Uras. Ya.
Bir daha Enes. Devam devam devam. Orta geliyor. Ha Enes vur. Ah be.
Kaleye uzaktayım ya. At, ah. Oo, güzel kurtarış.
Kanka bana Meret diyorlar ya.
Ne diyorlar?
Meret. Alex Meret.
Oo.
Kanka Alex Meret sever misin? Enes.
Efendim?
Alex Meret sever misin?
Kanka severim ya. Napoli'de kaleci olarak bir numara.
Lan bizim kaleye git. <laughs> Hayır. Aa güzel gol.
Yanlış mı attım ben?
Kanka evet yanlış oldu ya. Ama olsun güzel gol yine de. Bak.
Aa.
Aa, vallahi ama yine iyi bir gol Enes yani.
Gittim kendi kaleme attım ya.
Kendi kalene de atması zor bir gol yani. <laughs> Haydi Enes. Bak orta geliyor Enes. İçeride kalsana asist yapacağım. Şimdi. Geldi.
Ya bunlar da amma şeymiş ya. Nasıl rakipler oğlum bunlar? Hadi.
Enes orta açacağım bekle. Ah bu sefer de yine bizim kaleye gidiyor.
Ya şu oyunda bir kere topa yetişemiyorum ya. Bu nasıl bir şey ya?
Haydi bay inanılmaz. Evet. Aha. Enes orta açacağım içeride bekle. Geldi.
Bunlar çok iyi oynuyor ya.
Çok hızlı geldi orta. Bir daha açacağım Enes. İçeride bekle. Bak geldi Enes geldi geldi geldi. Kale. Kanka vur. Hadi be. Enes bir daha orta açtım. Enes bir daha orta geliyor. Bunu atarsın. Bunu atarsın. Hadi kanka.
O.
Aha.
Ulan ya.
Yetişemedim gene ya.
Kanka ne oldu ya? Aha Enes içeride beklesen ben ileri atacağım, sen vur. Vur Enes. Allah bana vuruyor.
<laughs>
<laughs> Enes var. Ne oluyor lan? Aha. Hadi Enes'im. Gol mü? Ah be. Kanka 40 saniye kaldı, gol yemeyelim. Hayır, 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 hayır. Hayır. 2-2.
2-2.
Öndeydik. Sıkıntı yok, yine öne geçeriz. Enes'in bir asisti var.
Arabam çekil, önden çekil.
Aynen öyle. Dur. Aha. Evet, şu gol girsin bana. Hadi be. Yap kanka şunu. Of, çok iyi kurtardım. Aha vurdum. Gol. Kazandık.
İşte budur.
3-2.
Yalnız son dakika kazandık.
Vallahi geçen maçta son dakika gol yedik. Öyle kaybettik. Bunda da kazandık tam tersine.
Yalnız şu efekt çok iyi ya.
Değil mi? Kanka 8, 7,
5, 4, 3, 2, 1 ve kazandık.
4. Kazandık. Hadi bir. Evet be, kazandık.
Ve bitti, kazandık.
Süper.
Evet.
Evet, menü atalım.
Bu arabada ilk asistimi atmış oldum ama bir gol atamadım. Olsun. Ama gene evet inşallah.
İnşallah benim videomda atarsın. Evet kanka.
Arkadaşlar size son kez arabayı şöyle göstermiş olayım. Araba gerçekten yani çok güzel. Bakalım şöyle çıkartmada da göstereyim size Frozen ve bunu da zaten gördünüz bu bölümde. Şu lastikleri de oynadım bu bölümde.
Evet.
Yani arkadaşlar bu şekilde geçen bölüm söz verdiğim gibi size İnanılmaz Aile arabasını alacağımı söyledim ve aldım arkadaşlar. Daha fazla Rocket League size like bir önceki Rocket League videosu izlemesi tavsiye izin arkadaşlar. Bu arada tekrardan Uras'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Rocket videosunda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.